Fenerbahçe'de işler yolunda gitmediğinde akla Ersun Yanal ya da Aykut Kocaman gelirdi. Artık bu değişti. İsmail Kartal geliyor. Bunu son Fenerbahçe döneminde başardı İsmail Kartal. O dönemde geçici olarak göreve getirilmişti. Kısa süre içerisinde yeniden yapı kurmadı. Eldeki kadrodan en iyi verim almaya çalıştı. Fenerbahçe üst üste maçlarda mağlubiyet görmedi. Başkandan büyük talepler olmayacaktır İsmail Hoca'nın. Stoper transferi, kanat transferi, forvet transferi ile dönem kapanabilir. Bu yüzden başkan için bu adım mantıklı gözüküyor. Kongreye bir yıl kalmışken en iyi verimi alacağı hocaya gitmek istiyor başkan. İsmail Kartal burada en güçlü aday konumunda. Onunla birlikte yabancı kaleci transferi artık rafa kalkmış gözüküyor. Altay'a çok güvenen bir hocadır. Altay'ı kullanacağını düşünüyorum. İlk on birde son bıraktığı dönemde belli başlı isimler vardı. Altay, Ferdi, Osayi, Crespo, Miha Zajc gibi isimler mutlaka kullanılacak. İrfan ve Mert Hakan Yandaş'tan verim almasını bekliyorum hocanın. Emre Mor'a da dokunuşlar yapacak kesin. Fenerbahçe'ye kazandırdığı en iyi şey İsmail Kartal'ın belli bir oyun şablonuna kavuşmak olmuştu. Miha Zajc ve Crespo'dan muhteşem verim almıştı. Tekrar onları merkez orta sahada görebiliriz. En büyük avantajı o kemik kadronun hala duruyor olması. Fenerbahçe'ye on iki maç mağlup olmayarak veda etmişti. Eğer geri dönerse tekrardan çok zor kaybeden bir takım oluşturmaya çalışacak. Fenerbahçe'ye şu anda en yakın isim İsmail Kartal gözüküyor.